Çok çalışmak istiyorum İlknur Hocam ya. Ne kadar çalışabilirim en fazla?
Yani sınırsız çalışabilirsin ama ne kadar ücret alırsın onu ben de bilmiyorum. <laughs>
Arkadaşlar işte bu nokta önemli olan nokta diyebilirim.
Evet.
otuz saat bizim normal ders sınırımızdır. Yani normal müfredat dersleri sınırı. Toplamda da kurslarla beraber en fazla verebileceğimiz ders sınırı ne kadar hocam?
kırk saat arkadaşlar.
Evet, kırk saat derse girerseniz hepsinin ücretini alabiliyorsunuz.
Evet, kırk saatin üzerinde ücret alamıyorsunuz arkadaşlar. Normal derslerde de otuzun üzerinde ücret alamıyorsunuz.
Hı hı.
Yani hocam ben, e, işte otuz saat değil de otuz altı saat bile derse girerim. Benim zamanım bol, bünyem de kaldırıyor diyorsun. Ama o altı saatin ücretini alamıyorsun.
Evet, normal hafta içi derslerinde otuz saatin üzerinde, yani mesela otuz iki saat derse girerseniz, e, bu sefer hani o iki saati fahri olarak vermiş olursunuz arkadaşlar.
<laughs>
Mesela bizim duyduğumuz arkadaşlarımız var değil mi?
Evet, yani bizim etrafımızda var arkadaşlar, böyle birkaç kişi duyduk biz. Mesela, e, bu korona sürecinde tabii çok fazla sıkıştı ders programları.
Hı hı.
otuz dört saat derse giriyorlar. dört saatin ücretini alamıyorlar. Fahri olarak giriyorlar.
Evet, tabii idarelerin de bu anlamda hani elleri sıkıştı, durumlar sıkıştı. O yüzden bazı arkadaşlarımızın otuzdan fazlaya çıkmak durumunda kaldılar.
Evet.
Ama bu fazla ücreti alamıyorlar. E, bu kısım ne oluyor?
Hı hı.
Fahri olarak girmiş oluyorlar arkadaşlar.
Evet.
Tabii ki hani şu süreçte, e, uzaktan eğitim olduğu için mesela birkaç sınıfı birleştirerek hani saat sınırı sayısında azaltıma gidebiliyorlar ama hani durum bu şekilde şu an.
Hı hı.
E, peki daha fazla giren bir branş yok mu? Var. Meslekçiler arkadaşlar. Yani mesela meslek lisesinde metalci, metalci, <laughs> mobilya öğretmeni, makine öğretmeni, işte inşaat öğretmeni veya çocuk gelişimi öğretmeni gibi branşlardaysanız eğer bu öğretmenlerimizin ders saati sayısı ise elli saattir arkadaşlar.
Metalci. <laughs>
Onlar çok fazla giriyorlar.
Onlar çok fazla derse giriyor.
Vallahi helal olsun yani, sabah bir gidiyorsun <laughs> on saat aynı sınıf.
<laughs>
Ya ben meslek lisesinde çok çalıştım da hani meslek hayatımın yarısından fazlası meslek lisesinde geçti neredeyse. Yani arkadaşlar atölye dersi var mesela onlarda. Üf, bir başlıyor bütün gün çocukla beraber on saat ders yapıyorsun. Yani ben hani fizik dersi bilmiyorum, hayal edemiyorum.
on saat.
<laughs> Hocam yeter.
Yani bizim zaten ikinci dersin sonunda çocuklar bitmiş bir vaziyette ne zaman zil çalacağı dönüyorlar.
Evet.
Yani son on dakika falan.
Evet.
Yani bir sonraki dersi kaldıramazlar muhtemelen. <laughs>
Bir de onlarda açık öğretim falan da oluyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yani farklı şeyler de söz konusu olabiliyor.
Evet.
Mesela bizlerde işte e, ders dışı egzersizler var biliyorsunuz. Bu ders dışı egzersizler arkadaşlar bu bizim hani verebildiğimiz toplam ders saat sayısına dahil değil arkadaşlar. Yani kırk saat artı mesela altı saat ders dışı egzersiz de yapabilirsiniz. Mesela satranç gibi.
Evet.
Ee, peki alt sınır nedir İlknur Hocam? Yani ben hani mesela çok zor durumdayım. Hastayım mesela.
Çalışmak istemiyorum diyorsun yani.
Aynen, çalışamayacak durumdayım.
<laughs>
Çalışmak istemiyorum hani bir taraftan hani diyelim.
Hı hı. O zaman da alt sınır on beş saat, on beş saat maaş karşılığını doldurmak zorundasınız arkadaşlar.
Yani
Bu on beş saati dolduramazsanız norm fazlası olursunuz.
hı hı. Evet. Şu var arkadaşlar ama hani ders varsa mutlaka yirmi bir saattir vermeniz gereken ders aylık. Neden ve nasıl? Yani on beş saati maaş karşılığıdır, altı saatin egzersizdir. Ee, şey egzersiz diyorum pardon, ek derstir.
Ek ders.
Ee, bu yirmi bir saate girmenize zorlanabilirsiniz yani. Hani zorunlu olarak e, vermek durumundasınız yani. İdare size yirmi bir saate kadar ders verebilir. Ama maaş karşılığınız on beş saattir arkadaşlar. Yani on beş saat dersiniz yoksa eşimin dediği gibi o zaman yani ne demek oluyor bu? Maaşının karşılığını veremiyorsun anlamına gelir bu. Dolayısıyla norm fazlası olursun.
Evet, yani o zaman görevlendirmeniz de istenebilir arkadaşlar.
Evet, norm fazlası olmanın heh, norm fazlası olmanın nasıl engellenebileceğine dair ya da bu durumda neler olacağına dair bir videomuz vardı biliyorsunuz.
Yani başka okula kadroda gönderilebilir.
Yani dolayısıyla bizim en alt verebileceğimiz kültür hocaları olarak alt sınır on beş saattir.
Evet.
Sınıf öğretmeniysem o zaman veya anaokulu öğretmeniysem on sekiz saatiniz maaş karşılığıdır.
on sekiz saat.
on iki saate ek derstir arkadaşlar. Meslek öğretmeniysem nasıl bilmiyorsun?
Onu ben de bilmiyorum.
<laughs> Tamam, bana sor o zaman, sen bana sormuş ol.
<laughs> Evet. E, kaç hocam meslek öğretmeni?
Meslek öğretmeniyseniz de arkadaşlar yirmi saat alt sınırdır. Yani farklı e, meslek hani branşlarında, farklı branş öğretmenliklerinde e, bu alt sınırlar değişiyor. Zaten bu zaman zaman hani e, öğretmenlerimiz tarafından bir adaletsizlik olarak da hani söyleniyor. Sendikalardan, işte devletten talep ediliyor bunun eşitlenmesine dair. E, muhtemelen düzenlemek gelecektir diye tahmin ediyorum. Çok fazla dilleniyor çünkü bu. Yani arkadaşlar dediğim gibi alt sınır anaokulu ve sınıfçıysanız on sekiz saat, bizim gibi branş öğretmeniyseniz, yani ben fizikçiyim, eşim matematikçi mesela, on beş saat, eğer meslekçiyseniz yirmi saattir.
Hı hı. Evet.
Üst sınırsı bizlerde kırk saat, yani e, ne ama kurs artı ders.
Kurs artı ders. Yani normal dersle kurs birlikte toplamda en fazla kırk saat alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Hı hı.
Normal dersi de en fazla otuz saat alabiliyorsunuz.
Peki e, kurs saatlerini mesela otuz artı on ya, ondan fazla yapabiliyor muyum?
Hı. Evet, bunu yapabilir.
Yapan gördün mü sen?
Ben gördüm. Yani çalıştığım okullardan bir tanesinde okula bir gittim. Bizim hepimizin, yani matematikçilerin hepsinin otuzar saat dersi var. Sadece bir hocanın var yirmi saat dersi. Sonra bir öğrendim ki o hocaya to- birazcık şey olmuş, hani böyle e, o kursa girmek istiyormuş. O yüzden ona kurs vermişlerdi. O şekilde kırk saati tamamlamıştı.
Vay be.
<laughs>
yirmi artı yirmi kurs arkadaşlar. <laughs> Yani Bazen hani böyle şeylerle de karşılaşabiliyorsunuz yani. Ee, bu da değişik bir şey olmuş. Benim mesela İstanbul'da bahsettiğim arkadaşımın okulunda da hani çok mesela kurs verecek hocaya ihtiyaç olduğu için yine benzerini yapmışlar. Onlar daha da hani gene aynı şekilde yirmi artı yirmi şeklinde onlardan da duydum ben.
Hı hı. Evet.
Ben çalıştığım okullarda görmedim. Hani gözümle bunu görmedim ama hani bizlerde de benim çalıştığım okullarda da işte on saat, on iki saat, on dört saat tabii kurs verenler vardı. Yani bu durumda ne oluyor mesela?
Ya biz matematikçi olduğumuz için matematikte çok daha fazla kurs saatine ihtiyacımız oluyor.
Hı hı.
Zaten yani bir şubede altı saat matematik kursu.
İyi ki matematikçi ya. Biz de fizikçiyiz arkadaş.
Evet. Evet.
Ne var yani? <laughs> Yani arkadaşlar mesela on dört saat kursunuz varsa o zaman verebileceğiniz normal hani en fazla ders saat sayısı yirmi altı saate inmiş olur mesela.
<laughs>
Yani toplamda kırk olma imkanı var en fazla.
Evet.
Ee, bu şekilde oluyor arkadaşlar. Evet İlknur Hocam, senin, e, başka bize bahsetmek istediğin ne var?
Başka ne var? Yani şu korona sürecinde bu e, ders programlarımız <laughs> birazcık uçtu arkadaşlar.
Evet, çok.
Yani yapacak çok da bir şey yok aslında. Ee,
Bütün gün çalışıyor İlknur Hocanız arkadaşlar. üç gün dersi onda bitiyor.
evet. <laughs> Şöyle birazcık dertleşeyim. <laughs> Dertlerimden bahsedeyim.
Tamam, teşekkür ediyoruz.
<laughs> Hemen konuyu kapatalım. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.